Aşçılık programımızın amacı yiyecek içecek sektöründe ihtiyaç duyulan, alanına hakim, yenilikçi, bilgi ve becerileri gelişmiş aşçılar yetiştirmektir. 2 yıllık aşçılık ön lisans bölümümüzde öğrencilerimiz temel mutfak eğitiminden ileri düzey mutfak eğitimine kadar tüm süreçleri kapsayan detaylı bir eğitim programı görmektedirler. Temel mutfak uygulamaları, yöresel mutfaklar, dünya mutfağı, ekmek ve pasta yapım teknikleri gibi kapsamlı bir müfredata tabi tutulurlar. Yiyecek içecek sektörünün önem kaybetmemesi ve her geçen gün bu sektöre bağlı olarak yeni iş kollarının da gelişmesiyle beraber aşçılık alanında eğitimli kişilere ihtiyaç duyulmaktadır. İstanbul Sağlık ve Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı olarak sektörün ihtiyaçlarını analiz ederek bu doğrultuda yenilikçi bir eğitim anlayışıyla hareket etmekteyiz. Bölümümüzde eğitim dili Türkçe olup İngilizce ve mesleki İngilizce dersleriyle öğrencilerimiz uluslararası alanda da rekabet etme şansını yakalarlar. 3+1 eğitim modeliyle öğrencilerimiz 3 dönem boyunca aldıkları eğitimler sonrasında bir dönem staj eğitimi gerçekleştirerek mezun olmadan sektörü tanıma fırsatı yakalarlar. Alanında uzmanlaşmış akademik kadromuzla beraber öğrencilerimizin bilgi ve becerilerini geliştirmeye odaklı profesyonel mutfaklarda eğitim vermekteyiz. Aşçılık programı mezunları oteller, restoranlar, yemekhaneler gibi yiyecek içecek sektörünün pek çok alanında iş bulabilirler. Mutfak kültürüne meraklı, yemek yapmaya ilgi duyan, kendisini bu alanda profesyonel anlamda geliştirmek isteyen aday öğrencilerimizi aramızda görmekten mutluluk duyarız.